Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinizde böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese, hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misiniz, yapabilir misiniz diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonu ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim.